Bir varmış da bir.
İyi dostlar dosttur dünde, belli olur kötü günde. Hikayemi anlatayım, doğruya doğru katayım. Başlayayım seyrek seyrek, anlatayım gevrek gevrek. Dinlemeye dikkat gerek, tahinlidir benim çörek. Tatlı olur yağlı börek, artık masala başlamak gerek. Çok eski zamanlarda, hangi vakittir bilinmez, hali vakti pek yerinde olmayan bir ana kız varmış. Bu ana kız küçücük, eski ahşap bir evde yaşarmış. Ev o kadar eski, o kadar eskiymiş ki her adım attıklarında gacur gucur gacur gucur sesler çıkarmış. Evin bir de küçük bir bahçesi varmış. Bahçe küçükmüş küçük olmasına ama bütün dünyaları bu bahçeymiş. Birkaç tane meyve ağacı, iki tavuk, bir tane de koyun varmış. Koyunları onlar için çok kıymetliymiş. Anacığı sabaha kadar koyunu kırpar, yünleri eğirir, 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 iplik haline getirir. Onları küçük küçük yumaklar haline getirince verirmiş kızına. Kızı da sabah kasabaya, pazara gider satarmış. Yine böyle bir gün kızını uğurlamış evden, kızı gitmiş pazara. Kaç zamandır o kadar beklermiş, o kadar beklermiş de bir tanecik bile iplik satmazmış, satamazmış. Bu sefer içinde farklı bir şey varmış. Gökyüzü daha mı güzelmiş ne? Varmasıyla birlikte pazara kenara koymuş yumaklarını, başlamış bağırmaya. İpliklerim var, ipliklerim var, kimse almaz mı demiş. O gün farklı bir şey olmuş. Daha öğlen olmadan bütün yumaklarını satıvermiş. O kadar mutlu olmuş ki hemen bir an önce eve varmak için yola koyulmuş. Giderken de annesinin söylediği erzakları almak için küçük bir tezgahın yanına doğru ilerlemiş. Gitmiş tezgahın yanına, tam annesinin söylediği şeyleri alacakken yanda küçücük bir parım parım parlayan tencerecik görmüş. Tencereciğin yanına yaklaşmış. O kadar güzel bir mavilikteymiş ki gökyüzü bile bu maviliği kıskanırmış. Tencerenin üzerinde de iki tane kuş resmi. Sanki kuşları okşar gibi almış eline, sevmiş tencereyi. Ah demiş, tam da anacığımla bana kadar. Biz bununla ne güzel yemekler yaparız. Param yeter mi acaba diye düşünmüş, sormuş fiyatını. Tam da o gün kazandığı para kadarmış.
Bir yandan yandaki erzaklara bakmış. Bir yandan tencereye. Kararsız kalmış. Sonra ya tencereyi alayım demiş, almış tencereyi. İçinde baharlar esiyor. Gitmiş eve heyecanla, anneciğim bak ne aldım demiş. Annesi merak etmiş ne aldı diye. Bir bakmış ki yiyecek yerine tencerecik. Kızım bizim bunun içine koymaya aşımız mı var diye sinirlenmiş. Hiçbir şey almadın mı diye sormuş. Bütün paramı buna verdim, hiçbir şey alamadım demiş. Annesi sinirlenmiş, istemem ben bu tencereyi evimde, koy kapının önüne demiş. Kız mecburen koymuş. O gece aç uyuduklarına mı üzülsün? Anacığını üzdüğüne mi yoksa tencereden olduğuna mı üzülsün bilememiş. Gözünden bir yaş damla akmış, uykuya dalmış. Ertesi sabah tencere kapının önünde. Yoldan bir nine geçmiş. Nine yoldan geçerken gözü hemen bizim tencereciye ilişmiş. Gitmiş tencerecinin yanına, ah demiş, nasıl güzel bir tencere bu. Almış eline, kapağını açmış, boş. Seslenmiş. Tencerenin sahibi kimdir demiş. Kimseden ses çıkmamış. Bir daha seslenmiş, yine yok. Sonra ah demiş, ben bununla ne güzel yemekler yaparım da konu komşuya dağıtırım, ihtiyacı olana veririm demiş. Almış tencereyi, varmış evine. Bahçesinden yapraklarını toplamış, bir güzel haşlamış, içini yapmış, ince ince sarmış. Tencerecik küçükmüş ama bir iş varmış bu tencerecikte. Koydukça koymuş, koydukça koymuş, sanki o sarmalar daha bir bereketlenmiş. Şaşmış kalmış. Sonra tencereciğin kapağını kapatmış, ocağı yakmış. Laf aramızda çok güzel sarma yaparmış. Tencere kaynamaya başlamış. Evi mis gibi sarma kokusu sarmış. Güzel yaparmış ama ilk defa bu kadar güzel bir koku duymuş. Sonra tencerenin yanına gitmiş, kapağını açmış, tencerecik dile gelmiş. Nineciğim demiş, benim sahibim çok iyi yürekli, hali vakti pek yerinde olmayan bir kızdır. İzin verirsen ben bu sarmaları ona götürmek isterim. Kadın şaşırmış, dili tutulmuş. Tamam demiş, kapağı kapatmış. Kapağı kapatmasıyla beraber tencere sallanmış, sallanmış, sallanmış. Tıngır mıngır, tıngır mıngır yuvarlanmış, varmış kızın evinin önüne.
Tık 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 diye kapıyı çalmış. Kız kim o? Demiş. Tencerecik. Ne var içinde? Sarmacık deyince şaşırmış, açmış kapıyı. Bakmış etrafa, kimsecikler yok. Sadece bir tencerecik var. Tencereciğini tekrar gördüğüne çok sevinmiş. Açmış içine ki o da ne? Nasıl güzel ince ince sarmalar var. Hemen onları bir tabağa koymuş. Tencereyi yıkamış, tekrar kapının önüne koymuş. Belki yeniden bir şey gelir diye. Annesiyle anlatmış durumu. Annesi şaşmış kalmış. Afiyetle yemişler. Tencerecik bir süre orada durmuş. Kız her gün acaba tekrar kapı çalınır mı diye yol gözlemiş, kulak kesilmiş kapıya. Aradan bir vakit geçmiş. Aradan bir vakit geçmiş. Hanım Sultan padişahın hanımı hamama gidermiş. Giderken de kızın evinin önünden geçiyorlarmış. Gözü birden tencereciye ilişmiş. Yardımcısına söylemiş, işaret etmiş, tencereyi istemiş. Tencereyi almışlar. Ah demiş, bu tencerecik anamın tenceresine nasıl da benzer. Anacığım bununla ne güzel yemekler yapar, yaptırır, İhtiyacı olanlara dağıtırdı. Seslenmiş, tencerenin sahibi kimdir diye yine ses çıkmamış. Demiş annemin adetini devam ettireyim. Ben de bununla yemekler yaptırayım, yaptırayım, ihtiyacı olana dağıtayım. Almış tencereciyi eline. Gitmişler hamama. Hamamda bileziklerini çıkarmış, yüzüğünü çıkarmış, küpelerini çıkardıktan sonra vermiş yardımcısına. Kapağı kapatmışlar. Kapağı kapatmakla beraber tencere sallanmaya başlamış, zangır zangır sallanmış, şaşmışlar kalmışlar bu işe. Açmış kapağı, tencere dile gelmiş. Hanım sultanım, İzin verirseniz bu mücevherlerinizi sahibime götüreyim. Sahibim çok iyi yürekli, çalışkan, hali vakti pek yerinde olmayan fakir bir kızcağızdır. Eğer izin verirseniz bunları ona vermek isterim demiş. Kadın da tamam zaten birilerine yardım etmek istiyordum. Götür bakalım demiş, kapağı kapatmış. Kapağı kapatmasıyla beraber bu sefer tencere daha bir hızlı şekilde yuvarlanmış, yuvarlanmış, yuvarlanmış. Gelmiş kızın kapısının önüne. Yine tık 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 diye çalınmış. Kız heyecanla acaba kim geldi demiş. Kim o? Tencerecik. Ne var içinde? İnci boncuk demiş. Hemen açmış kapıyı, inci boncukları, mücevherleri görünce takmış, takıştırmış, anacığına göstermiş, şaşmışlar kalmışlar bu işe. Yine koymuşlar tencereyi. Ben diyeyim bir ay, siz deyin 2 ay sonra tencereyi hala orada dururken padişah oğluna demiş ki, oğlum Kıyafetlerini bir değiştir de tebdili kıyafetle git bakalım çarşı pazar dolaş. Kimin ne ihtiyacı vardır bir bakınıver. İhtiyacı olan varsa da yardım edersin demiş. Zaten babası söylemese bile bu şehzade sık sık tebdili kıyafetle çarşı pazar dolaşır, halkın halini sorarmış. Babasının dediği gibi kıyafetlerini değiştirmiş, yolu da yine bu kızın evinin önünden geçermiş. Uzaktan tencereciyi görmüş, parım parım parlıyor. Gitmiş yanına, acaba ne var, kimindir bu tencere diye o da seslenmiş, kimseden ses çıkmamış. Tencerecinin önünde iki tane kuş resmi varmış. Padişahın oğlu şehzade de kuşları pek severmiş. Ah demiş, ne güzel kuşlar bunlar. Tencerenin kapağını açmasıyla beraber tencerecik onu hop içine yutuvermiş. Bu sefer kapı daha bir hızlı çalmış. Tak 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 diye. Kız heyecanla kim o demiş. Tencerecik. Ne var içinde? Şehzadecik demiş. Duyduklarına inanamamış. Tekrar sormuş. Ne var içinde? Şehzadecik. Kız kapıyı açmış. Tencerenin kapağını açmasıyla beraber hop tekrar şehzade tencereden çıkıvermiş. Birbirlerini ilk bakışta sevdalanmışlar. Şehzade ne olduğunu anlamamış, koşar adımlarla sarayın yolunu tutmuş. Kızı bir türlü unutamamış. Kızın aklında da hep şehzade varmış. Gel zaman git zaman şehzade kızı sormuş, soruşturmuş. Kızın ne kadar temiz kalpli, ne kadar çalışkan, iyi yürekli birisi olduğunu öğrenince bir gün gitmiş, kapıyı çalmış. Kızın kapısını çaldıktan sonra karşısında yine sevdalandığı kızı görmüş, eli ayağı dolanmış. Senin de ben de gönlün varsa evlenmek isterim seninle demiş. Kız zaten şehzadenin ne kadar iyi kalpli olduğunu hep duyarmış. Zaten ilk görüşte gönlünü vermiş. Tabii ben de çok isterim demiş. Onlar ermiş muradına, darısı tüm kavuşmak isteyenlerin başına. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Öyle güzel bir sofra kurulmuş ki ülkede, ülkenin bir başından bir başına upuzun bir sofra. Bu sofrada da zengin fakir herkes yemeğini yemiş. Yedikçe yemiş, yedikçe yemiş, sofra sürekli bereketlenmiş. Neden bereketlendi dersiniz? Tencerecik sofranın başında hep dururmuş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri siz sevgili dinleyicilerimize, biri bana, diğeri de tencereciye gelsin.
Ataların dilinden Anadolu masalları.